Kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Kar şerbeti sezonu başladı diyorsun.
Kar şerbeti başlamıştır. Kar şerbetimiz. O.
Nerede? Muğla, Seydikemer, Girmeler Mahallesi'nde, ormancının yerinde.
Ormancının yeri. Ormancının yeri.
Evet, pekmezli. Başka çeşitlerimiz neler var?
Karadutlu yapıyoruz. Karadut boyanır
Karadut boyanır mı? Karadut boyanır mı? Diyoruz.
ve Mustafa'ya veriyoruz.
Haydi bakalım. Bir tadına bakalım nasıl. Ondan sonra ben size söyleyeceğim.
Evet, çok şahane.
Buz gibi buz. Sanki Akdağ'a çıktık.
Mustafa şu kaç?
Olan.